Herkese merhabalar. Ben Bize Rotalazım'dan Ahmetcan. Bugün Gencer'in beş yirmi U Y modelini inceleyeceğiz. Bu beş yirminin diğerlerinden farkı mobilyası. Bu modelde ceviz rengini tercih etmişler. Diğerine göre biraz daha elegant duruyor ve koyu duruyor. İlk olarak girişimiz bu kapıdan yapılıyor. Kapı Hartal marka. Bizim karavanımızda olduğu gibi iki bölmeli bir kapı. Ee, köpeği olan, çocuğu olan aileler için gayet kullanışlı. Bizim şahsen köpeğimiz var. Şimdi bir çocuğumuz oldu. Ee, çocuğumuz büyüyünce bu kapıyı burada sabitleyip dışarı çıkmasını engellemiş olacağız aslında. Sonrasında buraya gelecek olursak hemen girişin yanında bir kontrol paneli var. Bu kontrol panelinden hem suyu hem elektriği kontrol edebiliyorsunuz. Yani suyunuz ne kadar kaldı, temiz suyunuz ne kadar kaldı, elektrik, akünüzdeki elektrik ne kadar kaldı, bunları görebiliyorsunuz buradan ki önlem alabiliyorsunuz. Hemen üstünde de Truma'nın kombisi mevcut. Bu kombi hem ortamı ısıtmaya yarıyor hem de sıcak su ihtiyacınızı karşılıyor. Hemen üst tarafta da e, Truma'nın dört C kombisi yer alıyor. Bu kombi hem sıcak su yapabiliyor hem de ortamı ısıtabiliyor. Aynı zamanda bir diğer özelliği de e, sıcak olmadan ortamı direkt havalandırabiliyor. Yani içinde bulundurduğu havayı da karavanın içindeki havayı da sirküle edebiliyor. Bu özelliği gerçekten özellikle yaz ayları için çok etkili oluyor diyebilirim. Hemen girişin sağ tarafında ise bizi U oturma düzeni karşılıyor. Bu U oturma düzeninde iki kişi de aynı zamanda yatabiliyor boylamasına şu şekilde. Bu masa aşağı iniyor, minderler ortaya geliyor ve burada iki kişi rahatlıkla yatabiliyor. Yani aslında bu karavan iki kişilik değil, dört kişilik bir karavan diyebiliriz. Ee, dolaplardan bahsetmek gerekirse de üst dolaplar bu şekilde açılıyor. Dolap, dolap kapakları da bu şekilde kapanıyor. Ee, yolda giderken mesela bunda bir şey sistemi yok. Hani çıt diye oturmuyor ama yolda giderken de şu şekilde biraz sallanabiliyor. Bizim bugüne kadar hiçbir şeyimiz içinden düşmedi. Çünkü karavanın süspansiyon sistemi çok iyi. Yani ben en son e, Çeşme'de bunu yaşadım. E, şurada bir kaşıklık unutmuşum. Kaşıklık burada kampa gittiğimizde yerindeydi. O yönden e, hani bu dolaplardan bir şey düşmesi çok şey değil. Eğer çok sarsmazsanız karavanı. E, o oturma düzeni devamında da bizi bir mutfak alanı karşılıyor. Bu mutfak alanında üç gözlü bir ocak var. Bir de lavabosu, lavabosu var burada. Kombi de aynı zamanda dediğim gibi sıcak su, soğuk su buradan kullanabiliyorsunuz. Bulaşık yıkarken çok büyük rahatlık. Tezgah alanı bu şekilde. Gencer burada şöyle bir şey yapmış. Bu tezgah alanı belki yemek yapanlar için ve bulaşık yıkayanlar için biraz küçük gelebilir. Ama şöyle de bir avantajı var. Yani siz burada bir şeyleri doğrarken burada yemek yapıp burada da bir şeyleri yıkayabilirsiniz. Ya da bulaşık yıkarken burada yıkadınız, burada bulaşıklarınız var, buraya koyabilirsiniz. Ben hep yıkıyorum, oradan <laughs> biliyorum.
Çok büyük avantaj oluyor. Bizdeki model beş doksan. Ondaki tezgah da bundan şurası bir tık daha büyük. Tezgahın altında da üç tane geniş çekmecesi var. Buraya tabaklarınızı, tencerelerinizi rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Hemen kesme tezgahının yanında da U S B ve Type-C girişi bulunmakta. Onun yanında da ışıkları kontrol edebileceğiniz, e, düğmeler var. Üst tarafta da, mutfağın üst tarafında da dört tane böyle açık raf var. iki tane de kapalı dolap var. Dolabın içini dörde bölmüşler ki büyük avantaj, e, kullanım açısından. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tencere, tabak, bardak kullanabiliyorsunuz. Bunları yolda giderken eğer bu, bu şekilde cam ve kırılabilecek şeyler kullanıyorsanız sabitleyici koy-, koymanızda fayda var diyebilirim. Çünkü içeride bir oynamada kırılma yaratabilir. Karavan zaten çok sallanmıyor. O yüzden çok büyük sıkıntı olacağını sanmıyorum. Biz bugüne kadar bir şey kırmadık. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, mutfağın hemen karşısında girişin solunda bir adet dolabımız burada var. Bu şekilde açılıyor. Bir adet de burada var. Bu şekilde açılıyor. Burada bir televizyon alanı yapmışlar. Bu televizyon alanı bir opsiyonel olarak sunuluyor Gencer tarafından. Yine girişleri burada hem iki yüz yirmi hem de çakmaklık girişi bulunmakta. Biz buraya televizyon taktırdık. Çakmaklıkla televizyonumuzu on iki voltta çalıştırabiliyoruz. Yani güneş panelinden televizyonumuzu çalıştırabiliyoruz. Bu iki yüz yirmi ile de buraya kahve makinemizi koyduk. Kahve makinemizi buradan kullanabiliyoruz. Hani televizyon izlerken kahve içmek isterseniz de böyle bir avantaj sağlıyor. Burası kahve köşesi gibi yaptık biz. Salonun devamında ise burada bir gardırop var. Hem kıyafetlerinizi asabileceğiniz hem de işte küçük kıyafetlerinizi, iç çamaşırı, tişört, şort bunları koyabileceğiniz raflar bulunmakta. Bu şekilde burası da gayet kullanışlı olmuş. Alt tarafta da boş bir alan var. Orayı da değerlendirebilirsiniz mutlaka. Üst tarafında sigorta sistemleri var. Buradan hani çok işimiz düşmedi ama herhangi bir sıkıntı yaşarsanız sigortalar da burada. Dolabın karşısında da benim en çok sevdiğim şey kompresörlü buzdolabı. Kompresörlü buzdolabı ne demek? Kompresörlü buzdolabı demek on iki voltta çalışabiliyor demek. iki yüz yirmi ile çalışabiliyor demek ve buz yapabiliyor demek. Ee, özellikle yaz aylarında soğuk içecek içecekseniz üç sistemli yerine on iki volt kompresörlü buzdolabını tercih etmenizi tavsiye ederim. Bugüne kadar e, çok memnun kaldım. Hani bir daha karavan alacak olsam içinde mutlaka kompresörlü buzdolabını isterim. Bu standart olarak e, veriliyor Gencer Karavan'da. üç sistemde opsiyon olarak sunuluyor. E, bu standart olarak var. Buzdolabının hemen altında bir depolama alanı var. Yine burada işte e, yemek, gıda, kuru gıdaları burada saklayabilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Kuru gıdaları buraya koyuyoruz. Oturma grubunu bitirdik. Mutfağı tanıttık. Şimdi sırada yatak odası var. Yatak odasına geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Gencer buraya bir tane perde sistemi koymuş. Bu perde bu şekilde kapanıyor ve açılıyor. Yani içeride eğer misafiriniz varsa, sizinle beraber kalan ya da çocuğunuz varsa bu şekilde odayı bölebiliyorsunuz bu separatör perdeyle.
Devamında devasa bir yatak var. Ee, bu yatak bizim dört altmış modelimizde vardı. Ee, yarım şekilde. Hani inip kalkarken burada yatan buradan inip kalkıyor. Burada yatan buradan inip kalkıyor. Ee, gayet geniş bir alana sahip yatak. Yatak zaten çok rahat. Yatağın büyük olmasının bir avantajı da altında kocaman bir depolama alanı olması. Bu depolama alanına hem dışarıdan hem de içeriden ulaşabiliyorsunuz servis kapağı sayesinde. O yüzden kullanım çok rahat. Yani kamp sandalyenizi, masanızı dışarıdan buraya yatağın altına koyabilirsiniz. Ivırınızı zıvırınızı çok ben çok kullanıyorum yani yatağın altını. Dolapların hemen altında da yarım bir lavabo var. Bu lavaboda da e, sıcak su, soğuk su kombi sayesinde kullanabiliyorsunuz. E, lavabonun hemen altında da iki tane bu şekilde kullanabileceğiniz e, dört tane rafı olan iki dolap var. Şimdi gelelim banyoya. Banyo kapısının hemen üstünde bu şekilde çok şık bir kumaştan e, askılık yapmışlar. Hani buraya belki ceketler asılabilir, havlular asılabilir gibi gibi ya da süs asılabilir. Ceren genelde öyle askıyı öyle kullanıyor süs yapmak için. Bu modelde tuvalet banyo aynı yerde ama gayet rahat bir şekilde gördüğünüz gibi benim boyum bir seksen üç ve kafam yani çok mesafesi var. Bir el kadar mesafem var. Üst tarafta bir tane havalandırması mevcut. Bu havalandırmadan hem içeriye hava üfleyebiliyorsunuz hem de dışarıya hava üfleyebiliyorsunuz. Yani duş alırken sıcak suyun dışarı çıkması, sıcak buharın dışarı çıkmasını istiyorsanız dışarı doğru, sonrasında da kurutmak için içerideki e, kalan suyu kurutmak için de içeriye doğru hava üfletebilirsiniz. Hemen yan tarafta, sol tarafta askılıklı bir e, duş başlığı var. Yine dediğim gibi kombi sayesinde sıcak soğuk su buradan ayarlayabiliyorsunuz. Devamında burada hava, hava alması için bir tane pencere yapılmış dik şekilde. Bu da içeriye hem ışık sağlıyor hem de hava sirkülasyonunu sağlıyor yukarıdan aşağıdan. Ve benim en çok sevdiğim şey taht tuvalet. Taht tuvalet neden çok seviyorum? Çünkü bazı modellerde bu e, tuvalet yanda duruyor ve sağ tarafı kullanışsız oluyor. Bu taht model direkt arkaya yapışık olduğu için hiçbir şey olmuyor. Yani ne kir tutuyor ne işte toz kalıyor, hiçbir şey kalmıyor. Direkt kullanışı çok rahat ve şeyi çok genişletiyor. Banyo, duş al- alabileceğiniz yeri çok genişletiyor. E, taharet musluğu var bu e, tuvalette. Bu standartta yer alıyor Gencer'de. Ve şu an dikkat ettim. Burada bir tane de kombi çıkışı var. Yani hem duştan sonra içeriği kurutmak için belki bir avantaj olabilir. Hem de kışın soğuk zamanlarda duş alırken eğer üşüyorsanız bu kombi içeriği ısıtabilir ya da tuvalete girdiğinizde. Karavanda aynı zamanda iki tane de hek bulunuyor. Bu hekler işte aydınlatma için ve havalandırma için gayet yeterli. Bu hekler de opsiyonel olarak küçülüp büyüleyebiliyor. Bu mesela küçük bir hek. Bunun bir de büyüğü var elliye yetmiş. O da opsiyon olarak taktırabilirsiniz. Ee, bu heklerin olduğu yere aynı zamanda opsiyon olarak klima taktırabiliyorsunuz. Ama biz bugüne kadar yani Gencer'le üçüncü senemiz hiçbir zaman klimaya ihtiyaç duymadık. Hem Türkiye'de yaz tatili yaptık hem Yunanistan'da yaz tatili yaptık. Hani kırk dereceleri de gördük, eksi dereceleri de gördük. Hiçbir zaman klimaya ihtiyacımız olmadı. Sadece camları açmanız yetiyor.
E, estiği sürece, içerisi sirkülasyon olduğu sürece yalıtım gayet iyi bir karavan. Özellikle biz bu yaz bir şekilde daha test edeceğiz. Çünkü bir çocuğumuz oldu. altı aylık bebeğimizle ilk defa bir yaz kampına gideceğiz. Ve bir daha bir test etmiş olacağız aslında. Çocuk nasıl bakalım rahat edecek mi? Biz rahattık ama çocuk da rahat edecek mi etmeyecek mi onu test etmiş olacağız. Ee, eminim ki o da rahat edecektir. Çünkü zaten camları açtıktan sonra her taraf e, püfür püfür esiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gencer Karavan beş yirmi U Y modelini tanıtmış olduk sizlerle beraber. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Gencer Karavan ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.